Herkese merhaba dostlar. Bugün size özgür bir yaşam sürmenin ve finansal bağımsızlığınızı kazanmanın yollarından bahsedeceğim. Hadi videomuza geçelim. Birincisi, borçlardan kurtulmak. Eğer borçlarınız varsa onlardan kurtulmak hayatınızda atacağınız ilk adım olmalı. Borçlar sadece maddi değil, zihinsel ve duygusal olarak da sizi kısıtlar. Birçok kişi borçlarını çözmek için sürekli bir çaba harcar. Ama borçsuz bir hayat gerçek özgürlüğü sağlar. Eğer ki borçlarınız varsa onları eşit olarak ödemeye başlayın. Hangi sebeplerle borçlandığınız önemli değil. Önemli olan bu durumu değiştirip sıfırdan başlamak. İkincisi, borçlardan kurtuldunuz. Şimdi sıradaki ne? Beceri geliştirmek. Borçlardan kurtulduktan sonra ikinci adımınız kendinize yatırım yapmaktır. Ama burada yatırım yapmanın sadece para biriktirmekten ibaret olmadığını unutmamalısınız. Paraya dönüştürebileceğiniz beceriler öğrenmelisiniz. Hangi beceriyi öğrenmek istediğinizi belirleyin ve bu beceriye dair bilgi edinmeye başlayın. YouTube gibi platformlar bu süreçte size yardımcı olacak mükemmel kaynaklar sunuyor. Hangi beceriyi öğrenmek isterseniz video ve eğitim bulabilirsiniz. Bir beceri öğrendikten sonra bu beceriyi hayata geçirebilmek için gerekli olan ekipmanlara yatırım yapmanız gerekecek. Ama başlangıç için yüksek bütçelere ihtiyacınız yok. Elinizde bir telefon ve internet varsa birçok iş yapabilirsiniz. Kendi işinizi kurmaya başlamak için bu minimum gereksinimlere bile adım atabilirsiniz. Üçüncüsü ve en önemlisi para yönetimi. Hepimiz para kazanıyoruz ama ne kadar kazandığımız kadar onu nasıl yönettiğimiz de önemli. Dostlar, para zaman gibidir. Eğer ona dikkat etmezseniz hızla kaybolur. Okullarda genellikle para yönetimi öğretilmez. Bunun yerine çalışmak öğretilir. Bu beceriyi geliştirmek gerçekten finansal bağımsızlık için gereklidir. Size önerim elinize geçen paranın %25'ini biriktirmeniz. Ama enflasyon var. Bunu biliyoruz. Ama yine de paranızın bir kısmını tutmak ileride büyük bir avantaj sağlar. Geriye kalan paranın %25'i ile yatırımlar yapmalısınız. Kripto paralar ve hisse senetleri küçük bütçelerle bile yatırım yapabilecek alanlar. Ayrıca %25 masraflara ayrılmalı. Ama bu oran kişisel ihtiyaçlarınıza göre değişebilir. Son %25 ise özgürlüğünüzdür. Son %25'i ise o parayla eğlenin, seyahat edin ve kendinize bir şeyler alın. Bu yöntemle parayı düzenli bir şekilde yönetebilirsiniz. Ve dostlar, en önemlisi yatırım yapmayı alışkanlık haline getirmek. Yatırım yapmaya başlamak önemlidir ama unutmamanız gereken bir şey var. Yatırımlar kısa vadede sizi zengin etmez. Kripto paralar, hisse senetleri gibi yatırımların değer kazanması zaman alır. Yatırım yapmaya başladığınızda kazancınız anında olmayacak. Fakat uzun vadede büyüyecektir. Bu yüzden yatırımlarınızı düzenli hale getirin. Her ay belirli bir miktar yatırım yapmayı alışkanlık haline getirin. Bu yatırım alışkanlığı finansal geleceğinizin temellerini oluşturacaktır. Beşincisi, dil öğrenmek. Yani kendinize yatırım. Dil öğrenmenin önemini vurgulamak gerek. Finansal bağımsızlık yolunda atılacak en önemli adımlardan biri olabilir. Dil öğrenmek sadece seyahat ya da eğlence amaçlı değildir. Özellikle kendi işinizi kurmayı hedefliyorsanız dil bilmek size uluslararası fırsatlar sunar. Birçok genç kendi işini kurarken dil bariyerini aşmakta zorlanıyor. Bu yüzden ertelemeden dil öğrenmeye başlamak önemlidir. İngilizce özellikle <clears throat> Özellikle iş dünyasında karşınıza çıkacak bir dil. Diğer diller de avantaj sağlayabilir. Altıncısı, sağlık ve hobiler. Son olarak sağlığınız da çok önemli. Hatta paradan bile önemli. Fiziksel sağlık, mental sağlığınızla yakından bağlantılıdır. Sağlıklı bir vücut, sağlıklı bir zihinle birleştiğinde başarıya giden yol daha da açılır. Bu yüzden spor yapmayı alışkanlık haline getirin. Her gün en az 30 dakika yürüyüş yapmak, fitness yapmak, koşmak veya bisiklet sürmek gibi aktiviteler sadece vücudunuzu sağlıklı tutmakla kalmaz, zihninizi de güçlendirir. Sağlıklı bir beden her şeyi daha verimli yapmanıza olanak sağlar. Dostlar bu video sizin kafanızda bir yol haritası oluştursun diye hazırlıyorum. Umarım işe yaramıştır. Eğer ki video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, eğer ki bir sorunuz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.